Agalar ben bir şey fark ettim. Oyunu hardcore'a yönelteceğim. Yaratıcı falan var ama onlar kullanan yok. Zorluk bedava oyna. Bismillah. Anam düşeyim. Yo bunda. Aman. Hardcore serisi başlasana. Hardcore serisi var artık. Hayatta kal. Amına. Agalar bana şu an bak. Deneme testi yapacağım. Çok yukarı çıkacağım. Öleceğim. Bakalım. Ne? Oğlum şaka mı? Ne? Yapacak hiçbir şey yok. Artık kendi başımıza bakacağız. Abi şimdi boku yedik. Ölürsem hardcore serisi biter. O yüzden yapmayacağım. Kendime ilk günde güzel bir ev yapacağım. Abi hardcore serisi başlıyoruz. Like atın ha. Hardcore serisi sizin için valla. Ben genellikle hilelerle oyunu bitiririm. Yerimi biraz daha küçülttüm. Zaman kaybetmeden kendimi buraya alıyorum. Bunu da buraya alıyorum. Yok. Bunu nereye alsam kendimi şuraya alayım. Heh. Agalar hardcore serisine başladık bulunmaktayız. Yani sınırlı mı diye düşünebilirsiniz. Bence sınırlıdır. Neyse çok konuşmayak. Vallahi patlarız. Özellikle elektrik gitse çok pis patlarız. İnşallah tekte madene düşmem. Düşünsenize. Bir kazıyorsun madendesin. Acaba yer altına mı yapsam? Dur.
Dur bir dakika. Son çubuklarımı kullandım vallahi. Abesira. Abi sıcaktır, geldik buraya. Neyse. Biz evimizi yer altından yapacağız. Kapat. Abi hardcore serisine başlamış bulunmaktayız. Kendime direkt güzel yukarı çıkacağım birazdan. Burada kalamam. Her yeri kazıyorum. Oğlum dur dur, zombi falan doğar şimdi. Edemiyorum. Nereden geldik lan biz? Burada gelmiştik değil mi? Orada bir yerde geldik ama neyse. Görüşürüz. Burada girdim, burada çıktım. Neyse. Çok konuşmuyorum. Hardcore serimiz bitmesin. Oğlum. Şu an hardcore serisindeyiz vallahi. Vallahi billahi hardcore serisine devam ediyoruz. Ama Suri Suri. Hardcore serisine devamını istiyorsanız like like like. Hop, kafama atıldı. Ev yapacağım kendime. Bir dakika. Ağaç evi niye yapmıyorum? Ağaç evi yapacağım ve bulduğum ağaç ve ta en yukarı kadar çıkabiliriz. Dur, çıkabiliyor muyuz? Aynen. Tamam, artık bura bizim ev. Şaka yapmıyorum. Ağaç evde yaşayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Gelip zombiler bizi öldürsün. Onu istiyorsunuz. Toprak atalım.
Ne? Evi taştan yapalım. İlk önce zemini güzel bir şekilde açık arazi yapalım. Heh, zeminimiz bitti. 56 tane şeyimiz oldu. Ebi Suri Suri. Abi nasıl koyulmaz? Ne zor kırılan bir şeydir. Heh. Hop hop hop. Hoppa. Hop 1 2. Yok bir dakika bunu kır. 1 2 3. 1. Ay. Geceyi nasıl geçireceğiz? O da var bak. 1 2 3. Çok güzel. Düşmememiz için yapayım. Tamam. Tamam. 1 2 3. Yetti lan. Zombi var aşağıda abi. Abi. Kafasına atlarım valla kazmayla. Evet de günah gitti. Gel lan buraya. Hayırdır? Sen bize kafa koyuyorsun. Aha kırıldı vallahi. Vallahi billahi kırıldı. Adama artık kazmayla dalacağız. Ne yapak?
1, 2, 3, 4, 5. Amına ke. Dur şimdi. Küçük tatlış bir ev yaptık yani. O kadar büyüğe gerek yoktu. Oo, manzara şekli. Türkiye yani ne yapacağız? Yalnız dolmuyor ama. Bir şekilde yemek bulacağız. Dur şimdi. Yemeği nereden bulabiliyoruz? Hayat. Gel de yemek bul. Bir günü böyle geçireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Hemen de ne yapalım? Evi düzenleyelim. Düşme düşme. Çok iyi. Düşersem ölürüm ha. Hardcore serisi biter. Crafting table'ım nerede benim? Orada unuttuk. Yapacağız, yapacak hiçbir şey yok. Oğlum şu an bu geceyi geçirebiliriz. Hardcore serisini 5 dakikaya bitiririm. Böyle açık kalsa bir şey olmaz ki. Dur, ışıklandırmadık. Heh. Mik oldu şimdi. Yeter mi? Yes. Fırınımızı da yaptık. Çok güzel oldu yani. Manzaramız şekil. Dur. Hatta.
Bence mükemmel bir yer oldu. Ok atıyorlar. Aklımda bir şey var. Bir. İki. Kendimi kapatacağım. Tamam. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Hardcore serisi yarın falan gelir.